Günaydın, mutlu sabahlar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Sizlere sağlıklı, mutlu, huzurlu, çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Biz güne başladık. Saat şu anda 9. Hazırlandık, dışarı çıkacağız. Kahvaltımızı dışarıda açık havada yapmayı düşünüyoruz. Çünkü Ravza'nın 2 yaş aşısı var. Dün hemşiremiz aradı, ben unutmuşum maalesef. İlk önce Ravza'nın aşısını yaptıracağım. Daha sonra açık havada güzel bir kahvaltı yapalım diye düşündüm. Kahvaltılıklarımı hazırladım buraya. Şimdi çantaya yerleştireceğim. Çayımın suyunu koyacağım. Termosa kendime çay yapacağım. Kızlara da meyve suyu, simit, poğaça falan alıp güzel de kahvaltılık hazırladım. Kızları da hazırladım. Ben de hazırlandım. Şimdi çıkacağız. Güzel bir gün geçireceğiz. İnşallah Ravza'nın aşısı inşallah zor olmaz. Çünkü diğer aşıları çok kolay oldu. Hiçbir huzursuzluk çıkarmadı bana. Ateşi falan da çıkmadı ama çıkmadan önce ben yine de ona ağrı kesici, ateş düşürücü içireceğim. Şimdi kahvaltılıklarımızı da çantama yerleştireceğim. Daha sonra çıkacağız. O zaman gün bize neler gösterecek hep birlikte günümüzü geçirelim inşallah. Daha sonra görüşürüz. Çay suyumu kaynattım. Termosuma su koyacağım şimdi. Poşet çay attım. Şöyle bu bana yeter. 3 bardak çay çıkıyor. Şu şekilde. Yalnız dolduğunu göremiyorum. İnşallah koyu olmaz. 2 tane attım ama. Suyumu da koydum. Ravza'ya öğle yemeği için dolma biber vardı. Yoğurt falan koydum. Yaş pasta vardı. Ondan aldım çocuklar yer diye. Çünkü bayağı bir vakit geçirmeyi düşünüyorum. Park serin olur. Şöyle domates falan aldım. Salatalığım bitmiş, manavdan da salatalık alacağım. Şöyle kahvaltılık zeytin, peynir falan koydum. Atıştırmalık olarak da kızlara çerez, çikolata falan koydum. Ravza'ya su aldım. Ravza da burada tacını çıkarmış. Al tak anneciğim, hadi gideceğiz. Şimdi bunları çantaya yerleştireceğim. Ablam taksın hadi. Hadi anneciğim. Bunları çantaya yerleştireceğim. Daha sonra çıkacağız. Ravza'nın aşıdan haberi yok tabii ki. Aşı vurulurken çok böyle tuhaf oluyorum. Eminim bütün anneler de öyledir. Ama mecbur, yapacak bir şey yok. Evet. Ravza şu an parka gideceğini sanıyor ama iğne vurulacağından haberi yok.
Ravza, iğne vurduralım mı sana?
Hayır, öyle söyleme ablası. Hayır, parka gidiyoruz Ravza'yla.
Evet, kulakları Ravza.
Şimdi ben bunları çantaya yerleştireyim. Daha sonra görüşürüz.
Aşımızı yaptırdık. Sağlık ocağından da çıktık. Şimdi A101'e gidiyorum. A101'e yüz temizleme aleti gelecekti. Böyle pille çalışan. Eğer bulabilirsem ondan alacağım. Saat de şu anda 10'a geliyor ama inşallah kalmıştır. Sizlere de çekerim zaten. Hemen şurada A101 var. Oraya gireceğiz. Oradan da fırına falan uğrayacağız. Poğaça falan alıp güzel bir park var ileride. Orada oturup kahvaltımızı yapacağız inşallah.
A101'e de girdik ama maalesef alet bir tane geliyormuş. Onu da almışlar, kalmamış. Her zaman geliyor. Başka sefere inşallah, kısmet olmadı. Şimdi şöyle güzel bir parka oturduk. Şöyle gölgede. Şöyle kahvaltılıklarımızı da çıkardık. Simit aldık. Kete aldık. Çayımı koyacağım. Çocuklara da meyve suyu aldım. Şimdi afiyetle kahvaltımızı yapacağız. Değil mi Ravza? Evet. Ravza daha sonra parkta oynayacak teyzeleri. O zaman bize afiyet, şifa olsun.
Kahvaltımızı da açık havada yaptık. Çok da güzel oldu. Bayağı da bir oyalandık masada. Daha sonra ben masayı falan topladım. 2-3 bardak çay içtim. Ravza ile Hazal da parkta oynadılar. Şimdi biraz dolaşmaya çıktık. BİM'e gideceğiz. Simge AVM'ye gideceğim. Japon pazarı var. Oraya gideceğim. Migros'a uğrayacağım. Yani bayağı bir dolanacağız. Şimdi Simge AVM'ye geldik. Oraya gireceğiz. Sizlere de çekerim zaten. Daha sonra görüşürüz.
Biz biraz önce eve geldik. Ravza çocuk arabasında uyumuştu. Onun hemen üzerine falan çıkardım. Allah'tan uyanmadı. Beşiğine yatırdım. Hava o kadar sıcak ki tam da sıcağa kaldık. Saat 9.30'da çıkmıştık. Saat şu anda 2.30 ve biz eve yeni geldik. Dolanmaktan yorulduk. Parkta da bayağı oturduk. Parklar serin olduğu için böyle güzel oturduk, vakit geçirdik. Çocuklara dondurma falan aldım. Züccaciyeleri gezdik. Çekebildiğim kadar sizlere çektim. Video çektiğim zaman rahat gezemiyorum. O yüzden bazı yerlerde Migros'ta, BİM'de falan da çekemedim sizlere. Oraları rahat gezmek istedim. Birkaç parçada bir şeyler aldım. Ravza'ya şöyle suluk aldım. Bunu sizlere göstermek istiyorum. Şu şekilde ananaslı. Bir Ravza'ya bir de Hazal'a iki tane aldım bu şekilde. Sirkeli suya yatıracağım. Daha sonra iyice yıkayacağım. Plastik kokar mı bilmiyorum. Tapırdan bile aldım suluk Ravza ve Hazal'a. Onlar bile kokuyorsa bu da eminim kokuyordur. Öyle şimdi üzerime rahat bir şeyler giyip salonun balkonu şu anda gölge, orada böyle rahatça güzel bir keyif kahvesi içmek istiyorum. Çünkü çok yoruldum. Daha sonra günlük rutin işlerim var. Sabah evimi toparladım. Evim toplu ama birkaç süpürge tutup makineye çamaşır falan atmam gerekiyor. Yemeğim de hazır. Haşlama yapmıştım. Yanına da pilav yapacağım. Salata yaparım. Başka bir şey ekler miyim onu da bilmiyorum ama bakarız. Öncelikle şu güzel bir keyif kahvemi içeyim. Daha sonra görüşürüz.
Kahvemi içtikten sonra telefonu bir daha elime maalesef alamadım. Çünkü direkt ev işlerine giriştim. Evimi temizledim, çamaşırdı, bulaşık makinesini boşalttı, evi süpürdü, bir sürü iş yaptım. Daha sonra biraz dinlenmeye çekildim. Kanepenin üzerine uzanmıştım, uyumuşum böyle. Çok değil, 20 dakika kadar falan kalktım. Yemeklerim hazırdı zaten. Bir pilav koydum, salata yaptım. Eşim işten geldi, yemeğimizi yedik. Mutfağımı toparladım. Elimde yıkanacak olan bulaşıkları yıkadım. Ocağımı da sildim. Şöyle güzel bir çay demleyeceğim. Çayım da kaynıyor. Çayın yanına da aparatif şöyle bir şeyler hazırladım. Bardaklarımızı da hazırladım. Çayımı demleyip balkonda eşimle birlikte güzel bir çay içeceğiz. O kadar yorulmuşum ki bayağı da bir dinlendim. Yemekten sonra da bayağı bir sofranın başında oturdum. Sofrayı kaldırmaya halim yoktu. Gel Ravzacığım. Ravza da çok şükür aşı hiç yan etki falan yapmadı. Böyle ateş falan da yapmadı. Zaten hemşiremiz söylemişti hiç ateş falan yapmaz diye. Değil mi Ravza? Ne istiyorsun?
Mama gitti.
Mama ilk doğmuş teyzeleri. Ayşe mama. İster misin bundan? Seviyor musun onu? Teyzelere bay bay yok mu? Kim gitti? Kim gitti? Tamam. Kim gitti? Hazal mı? Tamam hadi otur mamanı ye anneciğim. Hadi. Çayımı da demledim. Biraz da dinlensin. Daha sonra balkona götüreceğim hepsini. Afiyetle çayımızı içeceğiz.